Tevfik Fikret II. Meşrutiyet'e kadar geçen sürede din, tarih ve II. Abdülhamit aleyhinde şiirler yazdı. İlk şiirlerinde önce din, daha sonra bahar, şarap ve aşk konularını işledi. Bu dönemde sanat için sanat anlayışına bağlıydı ve genellikle kişisel konulara yer verdi.
1913'ten sonra şiirlerinde sosyal, siyasi ve ideolojik konular işlemeye başladı. Sis, Han-ı Yağma ve Tarih-i Kadim gibi öfke ve nefret dolu şiirler yazdı.
Sis şiirinde İstanbul'u olumsuz yönleriyle tasvir etti. Betimleme yeteneği güçlü bir şairdir. Betimlemeye çok önem vermiş, resimle şiiri birleştirmiştir. Şiirlerinde hem ahenk hem de ayrıntı bulunur. Bu yönüyle bir yandan sembolist, diğer yandan parnasyendir. Aruz veznini Türkçe'ye ustalıkla uyguladı. Şermin adlı kitabı dışında tüm şiirlerini aruz vezniyle yazdı. Aruzun kalıplarını müzikalite bakımından ilk kez değerlendirdi. Konuşma diline ait birçok ifade özelliğini şiirlerinde kullandı. Üslubu canlı ve özenlidir. Avrupai Türk şiirinin temsilcisidir. Divan şiirindeki müstezadı serbest şiire yaklaştırmış, sone ve terzarimayı kullanmıştır. Şermin hece vezniyle yazdığı çocuk şiirleri.
Rübab-ı Şikeste,
Kırık Saz, Rübabın Cevabı, Haluk'un Defteri 95'e doğru, Tarih-i Kadim.